Sen gittin ya, gittin işte. Hiçbir pay bırakmamıştım gidişine. Gidişinin acısına bileyleyemedim kendimi. Doğuştan yıkık yanlarım yüzüstü kapandı şimdi. Sen gittin ya, sen gittin ya. Ne kaldı şimdi geriye? Gittin işte, gittin.
Doğarken günahkar olur mu insan? Doğarken günahkar olur mu insan? Ne yaptım Allah'ım dertli doğacak, sevip de ömrümce acı duyacak. Ne yaptım Allah'ım dertli doğacak, sevip de ömrümce acı duyacak. Hangi gönül bana derman olacak? Ömrüme verilen bu ceza niye? Hangi gönül bana derman olacak? Ömrüme verilen bu ceza niye?
Sen gittin ya, gittin işte. Yüreğim ağlıyor şimdi gözlerimden önce. Damla damla gözlerimden döküyorum seni. Avuçlarım doluyor döktüğüm senlerle. Gittin işte, gittin.
Vurdu süründürdü felek tokadı. Vurdu süründürdü felek tokadı.
Sen gittin ya, gittin işte. Fırtınalar kopuyor, yıkıldım işte. Hiçbir gece, hiçbir gün sabahı bulmuyor işte. Hiçbir gülüş, hiçbir bakış, hiçbir göz yüzüme bir gülücük düşürmüyor işte. Gittin işte, gittin.
Ne yaptım Allah'ım dertli doğacak, sevip de ömrümce acı duyacak. Ne yaptım Allah'ım dertli doğacak, sevip de ömrümce acı duyacak. Hangi gönül bana derman olacak? Ömrüme verilen bu ceza niye? Hangi gönül bana derman olacak? Ömrüme verilen bu ceza niye?
Sen gittin ya, gittin işte. Ve ne varsa gitti seninle her şey. Çünkü seni sevmekle başlamıştı her şey. Sen gittikten sonra seninle bitti her şey. Gittin işte, gittin.
Yandım anam, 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 canım anam.